Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Burada yapmanız gereken şeyler basit. otuz beş seviye üzeri takas özelliği açık oyuncularımız etkinliğe katılabilecek. Etkinliğe katılmak için size bir P M vereceğiz. Bu P M'e, e, upgrade ettirmek istediğiniz eşyanın adını ve seviyesini yazmanız yeterli. Tabii ki bazı kurallarımız var. Örneğin her eşyayı upgrade etmiyoruz. Bu eşyanın listesi için hemen resmi forumdaki konuya göz atabilirsiniz. Zaten linkini de birazdan ben chatten paylaşacağım. Şu an gönderdim. Hangi eşyaların basılabileceğini oradan okuyabilirsiniz. Ve devamında da kırk tane dört yüz endpoint'imiz var. O zaman hemen başlayalım mı? Başlıyoruz hocam. Kaçıncı slota koyayım? Pate.
İki.
Tamam.
Anon Max, Max'i kapattın mı?
Max açık.
Upgrade. E oradan ayıkırlar tipinden.
Hocam Max kalsın ya. Çünkü orada pate var.
Ayıkacaklar.
Artık ayıkırlarsa da bakarız.
Niye kapatıldı lan?
<laughs> Bakayım patenin engellemesi lazım onu.
Ay,
O yüzden kapatmadım ama.
dur, dur deneyelim bakalım.
Şuradan çıkarsa vuracağım bir tane böyle kafasına.
Basıyorum.
<laughs> Çık lan çık.
Tıt tıt tıt.
Çık buradan.
<laughs> İner aşağı.
Hadi bakalım.
Oo, trine konulmuyor.
Başla.
Yok. Logosu trine olmuyor. Basıyorum. Bastım. Aa,
Tınk.
bakayım Max gözüküyor mu yayında? Ona bakacağım.
Ben ona bakmadım.
X çıkmadı. Ha çıktı şu an ama suratı gözükmüyor.
Hayır. Güzel.
Tamam güzel gözükmüyor.
Güzel. Ona göre bir ayar çekerim.
Ne oldu?
Sonuca bakalım. Tıt tıt. altıya düşmüş be.
Hayda.
Aga be.
Hocam.
Bir sıfır.
Hocam altıya düşmüş. Onun şu an yanına yazalım direkt şuraya.
Oyuncularımız ayıklar e, elleri belinde geçme diyorlar.
Yazdım yazdım ben yazdım.
Heh, aynen süper. Tırırırır. İ B'ye basacağız.
Neyse Allah'tan kaybolmadı ya. Yediye tekrar basılıyor.
Kalis. Kaçıncı slota koyayım? Logosu.
Bu su, bu su üçe koy.
dokuz tane var.
Tamam bu su üçe koy.
Busu üçe. Tamam.
Aynen.
Logos.
Yok o su dörde koy.
<laughs>
dörde koydum.
Aynen.
Hocam hop. Hop.
Hadi. Hadi.
Ayda bu da düştü.
Yapma gözünü seveyim ya.
Vallahi o da düştü. Mitril'e geldik.
İ B de mi düştü?
Bunu da ben belirliyorum hocam.
Altıya düştü.
Böyle olmadı ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> En azından yakmıyoruz.
Neyse Allah'tan yanmıyor itemlar, evet.
Bak bu sefer bu sefer yakmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer bu sefer evet.
Düşme oranı düşme bak birisi dedi ki düşme oranı hani azdı diye. Düşme oranı az değil. Tamamen yanma ihtimali de var. O çok çok az.
Evet.
Yani düşme e, seviye düşme oranı şöyle. Eğer eşya yan, normalde yanacaksa yanmıyor, yok olmuyor. Seviyesi düşüyor. Bunun oranı yüksek.
Evet, yani normalde yanacak olan eşya koruyor.
Bu düşük değil.
Basıyorum. Mitril de geliyor. Hop.
Bak şimdi bu geçer.
Oo geliyor hadi geliyor.
yedide kaldı bu. yedide kaldı hocam.
yedide mi kaldı?
Evet, yedi yedi. Sıkıntı yok.
Düşmedi mi? İyi bari, tamam.
Yok.
elliye geçiyoruz. ellilik. Pate'nin sevdiği.
Neyse bir tane.
<laughs> Hemen bir slot söyle Pate.
ellik mi?
Evet.
ellikse beş diyorum ben.
Hocam hemen beşe koyalım.
Tersi upgrade.
Bastım. Allah, geçti mi? Geçmedi mi? Geçti mi? Geçmedi mi? Hocam altıya düştü be. Vay arkadaş.
altıya mı düştü?
Acaba hiç geçebilecek miyiz ya?
Evet. Göğüste geldik. Kalis.
Abi sekizlerde dokuza çıkacağız bak.
Söyle.
Hı.
Ga- galiba orada yapıştıracağız.
Mithril Pauldron.
Evet.
Bu sekiz logos dokuz.
sekiz, dokuz.
Bu sekiz logos. Tamam.
Bastım. Hiç beklemedim.
Hadi.
Tıt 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 tıt. altıya düştü.
Ya yeter.
Ay vallahi.
<laughs>
Tamam, eBay'e basıyorum ben. Hocam hiç beklemeden eBay geliyor mu? eBay yedi idi değil mi? yedi oldu.
Hı hı.
<laughs> Değişen
Yine mi yedi?
Ya.
bir şey. yedi. M M'D'ye geçiyoruz.
Tamam.
Pati hemen söyle.
dokuz.
dokuza koyuyorum. Gelir mi dokuz? M D dokuz olur mu hocam?
M D, M D, artı sekiz M D basıyoruz.
sekiz. Tamam, sekizde kaldı. Güzel. Güzel güzel güzel.
<laughs>
Düşmedi mi? Ha, nice.
<laughs> Yok düşmedi. Güzel. Ayrım.
Şansa bak.
Hadi Kalis.
Ya artık geç, geçmesinde umudumuz yok. Düşmemesini umut ediyoruz. Şuraya bak.
Vay be.
Abi sekiz I B mi?
Kalis'den hemen evet.
<laughs> Az önceden şimdiye geldik.
Bir slot alalım.
iki, iki sekiz.
<laughs> Yorumlar çok iyi. Hadi Kalis.
Bu iki.
iki sekiz. Tamam.
Aynen.
Haydi Kalis, haydi Kalis.
Basıyoruz ama tersten.
Hadi gözünü seveyim ya.
<laughs> Yorumlar yardırıyor şu an. Hop. eBay'de düşmedi. Güzel. Güzel hocam. sekizde kaldı. En azından bir tur denemiş olduk.
Hayda.
Tamam.
Weapon Breaker bak.
Interest.
Upgrade. Bak. Böyle koyarsın abi şuraya.
Aa, bak şimdi. Bak.
Hop. Bak.
B B yediye düşüyor şu an bak.
Hop.
İzle.
sekiz düşmedi.
İzle.
Güzel. Düşmedi. Düşmedi. Düşmedi.
Bu da mı
İşte
Sol.
düşmedi?
illüzyon burada.
Düşmedi. Yok.
Düşmedi.
Iron.
<laughs>
Iron Ball sekiz. Var mı pate?
Yazık. Bu sonuncu adamın peki şeyi ne yani? Şanssızlığı ne? Kesin şimdi yediye düşecek. Ben söylemeyeceğim.
Söyle.
Sonra benden bilinecek. Sen, sen koy kafana göre.
Tamam, ben koyuyorum hocam.
<laughs> Kafana göre.
Tamam. Attım abi.
Koy abi kafana göre yerleştir.
Hop. sekiz, o da düşmedi. Güzel. Tamam. Beni çekebilirsin.
Adam düşmedi.
Arkadaşlara eşyalarını geri verelim. Yani şöyle bir şey oldu. Oran orantıdan baktığımız e, kadarıyla arkadaşlar, gördüğümüz kadarıyla sekizler pek fazla düşmedi ama yediler düşebiliyor. Yani bunu göz önünde bulundurabilirsiniz aslında.
Iron Impact. Onu ilk ben atıyorum abi.
Valla chat diyor ki e, hiçbiri geçmeyecek.
Attım. Attım hocam. Aa, Allah. Iron Impact sekiz. sekizde sekizde kaldı. Güzel. İkinci oyuncumuz. Weapon Breaker. Pati söyle hemen. Seriden abi.
Abi dört alabilir miyim?
Tamam. Sana dört. Weapon Breaker.
Ya ben bunu güzel olarak nitelendiriyorum ama.
Hop. O da sekiz abi. Sıkıntı yok. Bak şimdi yedi nasıl düşürülür? Semih söyle. <laughs>
yedi değil mi? Bana mı kaldı bu?
Evet. Evet, sana kaldı valla.
Tamam git.
Söyle.
A- artı altı yazmışsın bu arada listeye bunu.
Bir.
altı altı mı yazmışım? O yedi abi.
Hı.
Muhtemelen üsttekinden çekti onu.
Yoksa upgrade mi oldu?
Ya üsttekinden çekmiştir.
Alt, altıya altıya düşecek diye sanırım öyle yazdım.
<laughs> Olabilir. <laughs> E, tırnak olmuyor bu
Ha, ha, evet. Ben
Galiba emin öyle gitti
arada.
öyle bas.
yani.
Kalis.
K B B yapıyor, basmıyor. bir dokuz.
bire dokuz.
Bir buz.
Tamam. Bak böyle bir bakalım hocam nasıl, neye benziyormuş geçerse. Artı sekiz. Basalım bakalım ne oldu. Dırırırınt. Hop. altıya düştü. Ah be Kalis.
Harbi mi?
Ah be Kalis.
Ne A P K'li? Vermişler yediği.
Ee, yediyi vermeyin.
<laughs>
Ee, görüyorsunuz. yediler arkadaşlar sıkıntı. Iron Bow. Bak okçu kardeşim. Bu dokuz olursa. Bastım be.
Ee, hadi bir tane geçir de bir sevinelim, bir şeyler yapalım ya.
sekiz ya, bu da geçmedi değil mi? Pate artı yedi Iron Bow.
Hakikaten ya geçtin.
Söyle bakalım.
Düştü abi düştü. Ne söyleyeceğim?
<laughs>
Koy istediğini koy yani.
Tamam, istediğime koyuyorum, hadi bakalım.
Random at.
Altıya düşecek zaten. Bir tane geçiremedin ya.
Ee, artı yedi oldu. <laughs> Zaten
Hayır.
Zaten
yedi idi.
Nasıl artı yedi oldu? <laughs> Bir dakika.
<laughs> Düşmedi yani.
Oğlum kalp krizi geçirteceksin bana.
<laughs> Ee, bu arada Hellbreaker mı? Ne bu? Ne Hell? Oo, bak bu artı sekiz. Bunu çok dikkat yapmamız lazım. Hellblood'da arkadaşlar.
Harbiden.
Evet bak şimdi. Bu eşya kaç G B oluyor dokuz olursa? Chat'ten bir bakayım, ona göre basacağım. Alttan şey yazsana. Anvil upgrade, e, drop rate yüz.
Chatten yazayım mı?
Ne? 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 Ciddi misin? O kadar mı? Ekranı kapatabilir miyim? <laughs> Ee, şu an yüz otuz G B yakın.
Hayırlısı.
Bastım hocam.
Bana biraz preview...
Allah.
Ne oldu?
Bakmadım şu an.
Bak artık bak. Hadi.
sekiz ya, iyi bari düşmemiş. Düşecek diye korktum. Geçmeye geç. <laughs> Vallahi düşecek diye korktum. Dragon Scale Armor Top artı sekiz. Bak bu da kesin değerlidir. Pate söyle bakalım.
altı.
Hemen preview yapalım. Bu kaç G B? Artı dokuz. yüz yetmiş G B küsür mü?
dokuz olursa.
Ne?
<laughs> Oldu fiyatlara bak.
Ben, ben basıp kaçıyorum hocam.
<laughs>
Ben, ben gidiyorum.
Bastı şu an.
Şu an ekrana böyle bakamıyorum var ya.
Hadi.
Şu an harbi ekrana bakamıyorum. sekiz iyi.
Artı sekiz kalsın bari.
Düşmemiş. Evet, o ondan korkuyorum zaten. dokuz olursa tamam eyvallah da.
<laughs> Çünkü sekizleri çağırdı, şu an vicdan yapıyor işte. <laughs>
Kalis Enyin Bow yedi.
Adam bütün yedileri bana geliyor. Bak önceki, önceki sekizde sıra atladı.
Hey hocam sıra, sırayla gidiyorum.
Şimdi yediye geldi. Devam et.
Hayır ya, sıra atlamadım ya.
Random devam et. Tamam. Tamam bir ikiye devam et.
Söyle. bir iki.
bir iki devam.
bir iki.
bir iki.
<laughs>
Hey, hadi bakalım.
Adam dolmuş kaldırıyor.
Enyin Bow.
bir iki devam. bir iki.
altı hocam.
Taksim bir iki.
Ah be Kalis.
altı mı? Ciddi misin?
<laughs> Aynen.
Ben özel olarak bir şey söylemedim yani sıralamaya normal gittim.
Pate. Hepa Expansion Mirage yedi.
Tamam bak şimdi.
Söyle hocam.
Busu üçe koyuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ee, logosu tam ortaya. beşe.
Tamam.
Bak izle ondan sonra.
Ay.
Ulan şimdi preview'e niye bastın ki?
Exceptional Mirage artı sekizi ne kadar? Hocam basmazsak olmaz ya.
Ama ben totem yapmıştım. Bastığın için düşecek şimdi bak.
Şu an, şu an olmadı.
yedi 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 güzel.
Onu olmadı.
Güzel. Şu an sakin olabiliriz.
<laughs> Yedi güzel ya.
yedi. yedi hocam.
Bir tane upgrade yapamadı ya.
yedi yedi yedi.
<laughs> Güzel diyor bir de.
Exceptional'dan en azından zarar etmedik.
Hadi bakalım. Bir tane dokuz yap da şöyle bir kalkıp göbek atalım. <laughs>
Peki beyler, bu Raptor dokuz olursa ne kadar? Kaç G B?
Ya olmayacağı, olmay-, olmayacağı için sormana
Ya boş ver diye ya.
Oğlum
Ya
gerek yok. Devam et.
elim titriyor şu an basarken. Elim bak, elim elim titriyor bak.
sen dua, ya dua et düşmesin. Adam bir çaba deyip basmış onu sekize.
iki yüz elli G B'den fazla.
Birine koyulmuyor Mesut.
Ay Allah'ım inşallah düşmez.
Hadi bakalım.
Dıt dıt dıt.
İyi, sekiz güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. En azından
Ya bu
Valla günün
düşmedi.
yirmi sıfır oldu.
günün kaybedeni Galadriel'le <laughs> Just Regard oldu.
Gidin kaybedin.
Regard zaten şeyde adada bir lira isteyip duruyordu abi. <laughs> Yandık
Yalnız
Hayda.
şimdi, ben sana söyleyeyim.
Şu fabrikayı ben bir daha bir ona atayım ya. Bakayım on olur mu?
Çekeyim mi seni?
yalnız şunun şöyle bir sıkıntılı bir yanı var. Günün kazananı yok.
on olmadı. Günün kazananı yok. Kaybedeni var ama. Şu yani exceptional'lardan bir tane geçseydi ya da hep adam güzel olurdu ama.
Dur daha şükür sunucusu var da yani.
Böyle de güzel bir şey upgrade etmek. dokuzu basıyorsun yine dokuz. Bak.
<laughs>
Yine dokuz.
Hoşuna gitti galiba. Ha.
Hocam yani bak.
Çekiyorum. Çektim abi.
Bastık aslında, bakayım ne olmuş. Yine dokuz. Değişen bir şey olmamış, güzel.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.